Arkadaşlar selamünaleyküm. Aralığımıza geldik. Bugün 3 Temmuz. Kardeşlerim, çok sıcak bir hava mevcut. 35 derece yazıyor ama nemle beraber 38'i falan bulmuş olabilir. Bismillah diyelim arkadaşlar. Kardeşlerim, çok yoğun bir tempoda çalışıyoruz. Hava da sıcak olunca şöyle bir geçen hafta destek aldığım bir kovan var arkadaşlar burada. Şöyle göstereyim. Hayıt balı başlayınca ne yapmış arkadaşlar bu kovanımız? Tabi bize geç kalınca petek yapmış arkadaşlar. Şöyle sabitleyeyim size bakın. Arkadaşlar, ben bu arımızdan destek almıştım. Kattaki arımıza vermiştim. Bismillah. Arkadaşlar, metot şu. Yani zayıf arıdan bal alamayacağız. Bal mevsimi malum kısa. Onun için zayıftan alıp arkadaşlar kuvvetliye veriyoruz. İçerisine bal dahi koymuş arkadaşlar. Yani demek ki çok yoğun bal akımı var. Elhamdülillah. O yüzden arılar ne yapıyor? Güzel çalışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, ana arı olabilir. Dikkat edelim. Tabii yumurta atılmış da bu erkek arı. Evet, yumurtası bunlar. Şimdi arkadaşlar bismillah diyelim şöyle. Bir bakalım buna. Ana arı muhtemelen arkadaşlar bu son çıtada olur. Arının yoğunluğuna bakın arkadaşlar. Ana da tam burada. Bakın tam burada arkadaşlar ana arımız. Bu Muğla arısı. Yumurta atıyor arkadaşlar burada. Çok güzel. Bu arı arkadaşlar genç bir ana aslında. Fakat bahar mevsiminde fazla bir gelişim sağlayamadı. O yüzden bundan alıp ne yapıyoruz? Zayıftan alıp kuvvetliye veriyorum arkadaşlar. Taktiğim bu. Yan tarafta 3. kovanı, 3. kata attım arkadaşlar arının birisine. Evet, o yüzden destek aldıklarım olmuştur yani muhakkak. Evet, bu da arkadaşlar tamamen yumurta atmış arımız. Evet arkadaşlar, şimdi esas şeye bakalım. Bal akımının, balın gelme durumuna. Arkadaşlar, bu diğer kovanlarda çok güzeldi. Hayıt balı başlamış arkadaşlar. O yüzden arılar şu an sık sık bizden petek ister. Şöyle göstereyim bakalım. Hemen çıkan yavrunun yerine arı ne yapmış? Bal basmış. Çok güzel. Hem de polen de var. Güzel, üstten kemer balı da var. Şu tarafta arkadaşlar güzel.
Şimdi arkadaşlar arınıza zayıf arıya arıcı arkadaşlar kıyamıyor. Diyor ki ne yapayım diyor. Biraz daha besleme yapayım. Belki seneye adam olur. Arkadaşlar bu sene adam olmayan seneye de adam olmaz. O yüzden ya anasında problem vardır ya gelişiminde problem vardır. Gelişmemişse arkadaşlar siz önünüze bakın. Ne yapın? Gelişen arıyla çalışın. Gelişen arıyı daha da geliştirmeye gayret sarf edin. O yüzden çünkü bal mevsimi arkadaşlar nedir? Kısa. Size bal lazım. Ha hocam ben hobi amaçlı yapıyorum. Balda gözüm yok diyorsanız ne yapın arkadaşlar? Bu sefer aynen besleme devam edin. Az az besleyin ki yumurta atımı sağlansın. Arkadaşlar bakın şu gözlerde tamamen böyle çıkan yerde ne yapmış? Arının yumurta atmasına fırsat bırakmamışlar. Bal basmışlar. Evet inşallah. Şimdi arkadaşlar şu çıtayı bazı arıcı arkadaşlarımız ya işte düz koymadım diyor da sıcak havada arkadaşlar bakın nasıl koyarsan koy. Sıcak havada sıkıntı yapmaz yani unutsan bile düzenden yanayım, düzenli koymaz ama ola ki yanlış koydun, araya bir şey olmaz. İşleyişini engellemiş olmasın yani. Sadece kışın dikkat etmek lazım. Yavru yumurta atımı dışarıda kalmasın diye dikkat etmek lazım arkadaşlar. Çok güzel maşallah. Bal koymuş. Evet. Arkadaşlar tripod kamerada görünmüyor bilmiyorum ama şeyimiz bal akımı yeni başlamış. Yani muhtemelen 2-3 günlük. Arı da ne yapmış? Gelişimi açık. Hemen basmış yumurta. Arkadaşlar bakın son çıta bile. Şöyle son çıtayı göstereyim. Son çıta dahi yumurta arkadaşlar. Çok güzel. Maşallah güzel. Evet arkası da. Arkadaşlar Moğol arısı böyle. Moğol arısı dediğimiz Anadolu ırkı bir arı. Bu şekilde bir çalışma sistemi var. Şimdi buraya bir ham çıta arkadaşlar. Bir de sona ham çıta. Şöyle göstereyim ben size. Arkadaşlar bir çıta buraya, yani ikinci çıtanın olduğu bölüme arkadaşlar. Bir de sona bir tane atayım. Neden sona attım? Arkadaşlar bir iç tarafa alabilirdim ama ana arı yumurtaya başlamış, yumurta atıyor. Yumurta atmaya devam etsin o. Bana şu anda arkadaşlar asker lazım. O yüzden yumurta atımına devam etsin. Arkadaşlar bu arı zayıf arı. Yani bundan bal alınabilir mi? Daha ikisini yeni verdim arkadaşlar. Saymayalım. 2, 4, 6, 8, 6 çıta bu arkadaşlar. İkisi ham. Dolayısıyla bundan bal alınmaz. Ancak kuvvetli kovanlarınıza takviye alabilirsiniz arkadaşlar. Ben öyle yapıyorum. Arkadaşlar bal akımı başlamış. İnşallah başka videoda buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.